Merhaba, iyi akşamlar. Kimdeyim? Selamlar, kimdeyim? Merhaba, iyi akşamlar, iyi bayramlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Kime uzatayım mikrofonu?
Anne sen uzatsan. Yalova'dan geldin ya sen.
Hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hemen konuyu değiştiriyorum abla. Hiç dost kazığı yediniz mi?
Aa, çok yedim.
Valla.
Vallahi.
Kimden yedin abla?
Niye söyleyeyim ki? <laughs>
Çok mu acıydı?
E, acı olmaz olur mu?
Yapma ya. Eyvallah. Siz yediniz mi abi?
Ben yemedim daha.
Peki attın mı herhangi bir dostuna kazık abi?
Atmadım herhalde, onu da bilmiyorum ya.
Eyvallah.
Dostlara sormak lazım.
Eyvallah baba, sağ ol, teşekkür ederim. Siz hiç dost kazığı yediniz mi?
Yedim.
Kimden yedin abi?
En yakınlarımızdan.
Acı mıydı abi? Acı geldi mi?
Evet, Çok.
Yapma be.
Vallahi.
Çok mu acıttı?
Feci.
Eyvallah. Nasıl atlattın bu sıkıntıyı? Nasıl telafi ettin?
Bir daha öyle dostluk kurmadık işte.
Eyvallah. Bitti yani.
Bitti, yeterli.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Sağ olasın. Rica ederim.
Ne, gitmeyin.
Gel buraya.
Merhaba.
Ben buradayım.
Gülşah.
Benim, benim kitabım Ege Yayıncılık'tan çıktı. Onunla ilgisi var mı bunun?
Yok, hayır değil ama konuşuruz.
He.
Ee, merhaba. Nasılsın? Ben size sorayım. Hiç dost kazığı yediniz mi hanımefendi?
Yedim, evet.
Kimden yediniz?
En yakın arkadaşımdan yedim haliyle.
Yapma be. Nasıl bir kazıktı?
Evet. Anlatamayacağım kadar kötü bir kazık.
Yapma ya. Acıttı mı?
Çok acıttı.
Yapma ya. Tüh.
Evet. Sonra öyle dost edinmemeye karar verdim artık.
Vallahi. Ne kadar zamanda atlattınız?
Bir iki yıl sürdü. Bir iki yılda atlattım. Ama yaşla ilgili bir şey.
Ya zordu demek.
Zordu.
Eyvallah, sağ ol.
<laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İyi bayramlar.
Yemedim.
Peki herhangi bir dostunuza kazık attınız mı?
Atmadım.
Aa, süpersiniz. Peki yani nasıl önlemler aldınız da kimseden kazık yemediniz? Sağlam dostluklar mı edindiniz? Oradan mı oldu?
Evet.
E, genelde kazığı da zaten en sağlam dostlardan yiyor insanlar.
<laughs> Çok doğru, aynen.
Öyle değil mi?
<laughs> Katılıyorum.
Eyvallah.
İyi akşamlar.
Sağ olun, teşekkür ederim. Pardon.
Yedim ama benim de payım e, bazı sitedeki arkadaşlarımdan yemiştim ama sürekli benim de payım olmuştur yani.
Kimden yedin? Nasıl yedin? Yani hataların var.
Hatalarım vardır, hiç hatası.
Çok mu saf davrandın?
Evet, ben biraz saf bir insanım.
Ya.
O sonradan etkisini görüyorum.
İyi niyetlisin, saf kalplisin.
Umarım, yani ben öyle düşünüyorum.
Öyle mi?
Umarım başkaları da öyle düşünüyordur.
Eyvallah. Ama böyle kazık yiye yiye artık yememeyi öğreneceğiz değil mi yani?
Evet. Evet, evet. Yani artık herkesle anlaşmaya çalışıyorum olay çıkmasın diye.
Aynen öyle. Dikkat et falan.
Evet.
Eyvallah, sağ ol.
Yani kavganın, kavganın hiçbir faydası yok hiçbir şeye.
Aynen öyle. Peki herhangi bir dostuna kazık attın mı sen?
Aa, il, illa atmışımdır bir ara. Yani hiçbir şey yapmadım demiyorum. İlla herkes atmıştır. <laughs>
Eyvallah, sağ ol.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Nereden? Evet.
Kolay kolay yedim ama yok yemedim ya. Bir kere yedim.
Kimden yedin abi?
Dostlarımdan abi.
Abi kimden yedin? Nasıl yedin? Acı mıydı?
Acıydı abi.
Çok mu acıttı?
Çok acı abi.
Yapma be.
Türkiye bunu duymamalı.
Yapma ya.
O kadar diyorum abi.
Atlattın mı?
Atlattık abi ya. Biz ne, daha neler atlattık abi ya.
Eyvallah. Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
Nereden?
Evet.
Hayatta kazık yemedim ama bayağı kârdayım.
Nasıl?
Pazarlıkta aşırı iyiyimdir.
Valla.
Abi elli liralık şeyi on liraya düşürdüm ben.
Helal olsun sana. On numara adamsın. Tebrik ederim. Ne haber?
İyiyim. Ne, ne soruyorsunuz?
Merhaba. Sen hiç dost kazığı yedin mi diye soruyorum. Evet.
Dost kazığı çok yedim.
Evet. Kimden yedin?
Ee, benim bir tane sınıfımda Edil diye bir tane çok yakın bir arkadaşım vardı.
Evet.
Ee, sürekli e, beni kullan, yani sürekli benimle takılıyordu. Sonra bir tane kız geldi yanına, hemen beni sadece hani gitti güle güle falan dedi ve bunu her zaman yapıyor. Niye yapıyorsun diye sorduğumda seninle çok görüşüyorum, onunla hiç görüşmüyorum bahanesini uyduruyor. Ondan birçok kez yedim.
He. Hadi ya.
Başkalarından da yedim.
Vay. Peki sen hiç kazık attın mı?
Attım.
Kime attın?
Gene o kıza attım ben de.
Helal olsun, almışsın acısını.
Onunla takılıyordum, sonra benim başka yeri var gözüm geldi, hadi güle güle dedim, onunla takılmaya başladım.
<laughs> Eyvallah, süpersin. Sağ ol, teşekkür ederim. Ne yediniz mi?
Yemedim.
Peki herhangi bir dostunuza kazık attınız mı?
Hayır, asla.
Süpersin. Ne yedin?
Teşekkürler.
Peki nasıl önlemler alıyorsun herhangi bir dostundan kazık yememek için?
Yani kazık yiyeceğimi hissettiğim anda uzak duruyorum.
Vay, süper, hissediyorsun yani. On numarasın.
Evet, sinirim kuvvetlidir.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Nereden?
T V takip edin. Takip etmezseniz adam değilsiniz. Adam gibi.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Herkesten yedim ya.
Yapma be abi ya.
Vallahi.
Vallahi çok üzüldüm ya.
Yemedim yok. En yakın arkadaşlarımdan yedim.
Yapma abi, dur ama ya. Çok önemli bu. De, biraz açalım bunu. Abi kimden yedin, nasıl yedin, niçin yedin abi?
Gel Bora abicim. Abi söylemeyelim onları ya.
Yapma abi ya.
Vallahi.
Çok acıttı mı abi?
Eyvah eyvah diyorum ben sana.
Diyorsun. Nasıl atlattın abi peki bu acıyı?
İplemedik abi.
Diyorsun. İyi, kolay olmuş o zaman.
Evet.
Eyvallah baba. Sen yedin mi babacığım?
Ben ben de yedim abi.
Nasıl yedin abi?
Çok güzel yedim abi.
Hadi be.
Tabii canım.
Acıttı mı abi?
E, acıtıyor tabii abi.
Yapma ya.
Evet.
Eyvah eyvah.
Hadi bakalım.
Eyvallah.
Hadi iyi akşamlar.
Yediniz mi?
Yemedim.
Peki herhangi bir dostunuza kazık attınız mı?
Onu da yapmadım.
Ne kadar iyi ya. Peki nasıl önlemler aldığında kazık yemedin?
Çok iyiyim. Hiçbir önlem almadım. Doğrudan insanlar seçtim.
Vallahi süpersin.
Evet. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Nerede? Merhaba, iyi akşamlar. Hanımefendi merhaba. Pardon, buradayım. Selam, iyi akşamlar. Merhaba, nasılsınız? Kimdeyim? Uzatayım size.
İyi akşamlar.
Sizdeyim, eyvallah. Merhaba. Kimdeyim? Merhaba hocam.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler. Buyurun.
Nasıl gidiyor? Abi hiç dost kazığı yedin mi?
Ara sıra oluyor.
Nasıl yani abi? Alışkanlık mı yaptı?
Yo.
Ara sıra oluyor derken yani devam ediyor.
E, ne yapalım? İnsanları kırmamak gerekiyor.
Evet.
Yani onun için de oluyor.
Yani kırılması yeter ki ben kazık yemeye razıyım mı yani?
Yo, öyle bir şey değil.
Ya.
Öyle bir şey değil ama yani bazen hani çiğ tavuk muhabbeti gibi bir şey bu yani.
Eyvallah. Ya.
Hı-hı. Bazen oluyor.
Peki abi nasıl atlattın bu işi?
Özgüvenli abi.
Özgüvenle. Peki sen herhangi bir dostuna kazık attın mı hocam?
Yani hani böyle bir şansım yok abi.
Yapma. Öyle bir karakterde değilim demek istedin galiba.
Yani şansım yok.
Doğru mu abi? Eyvallah baba. Yapmam diyorsun yani.
Yapmam.
On numarası. Baba nerede?
Abi yemedim ama Önder'e ve tüm arkadaşlarıma selam olsun. Önder ünlü oldum Önder.
Abi kazık attın mı peki arkadaşlarına?
Yok abi atmadım.
Öyle şey yapmam diyorsun.
Bizde yok.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Bizde yok.
Dost kazığı tabii ki canım.
Yapma be.
Allah Allah.
Yemeden olur mu mu diyorsun yani? <laughs> Diyorsun.
Yemeyen biri var mıdır diye sormanız lazım bence.
Eyvallah.
Herkes yemiştir yani.
Eyvallah. Peki zor oldu mu? Acıttı mı çok?
E yani olmaz mı?
Eyvallah. Nasıl atlattınız peki?
E düşünmeyerek ve hiç aldırış etmeyerek yani onu başarabilen, yapabilen, düşünmeden, aldırış etmeden hayatına devam ediyor.
Aynen, aynen. Eyvallah. Peki herhangi bir dostunuza siz kazık attınız mı?
Valla ben atmadım ama iş hayatında bazen bazı şeyler olmuştur.
Olabilir.
O da birilerinin zorlamasıyla oluyordu maalesef.
Eyvallah. Aynen. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Üzülerek söylüyorum.
Eyvallah. Aynen, sağ olun.
Pardon?
Yaşamınızda yaptığınız en doğru şey nedir?
Gezmek. <laughs> Eşimle evlenmek.
Eyvallah. Hemen size sorayım. Sizin hayatınızda yaptığınız en doğru şey nedir?
Bir tane kızımı doğurmak.
Nasıl aranız?
Çok iyi.
Mutlusunuz.
Çok.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Nereden? Merhabalar. Yaşamınızda yaptığınız en doğru şey nedir?
Sadece kendi istediğim şeyleri yapmak herhalde.
Neler yaptınız mesela? Mutlu olmak için.
Müzik yapıyoruz. <laughs> Evet.
Müzik. Çok mu keyif alıyorsunuz?
Tabii ki.
Eyvallah. Sen?
Yani benim de piyanoya başlamak sanırım en keyif aldığım şey.
Eyvallah. Nedir hedefin bu alanda?
Belki üniversitede bir müzikle ilgili bir okula gitmeyi düşünüyorum. Başka bir çok bir hedefim yok.
Eyvallah. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Eyvallah. Sağ olun.
Teşekkürler.
Hemen hanımefendiye sorayım. Merhaba. Eyvallah. Teşekkür ederim. Abi yaşamak zaten yaşıyoruz yani.
Bu, ya bu hayata rağmen yaşıyoruz yani.
Yaptığın, yaptığın en doğru şey nedir abi?
Yaşamak abi, bundan daha güzel bir şey var ya.
Var ya diyorsun.
İnsanlar yaşayamıyor abi ya.
Abi on numarasın ya. Eyvallah.
Kralsın bebeğim.
Yaşamında yaptığın en doğru şey.
Kararlarım, e, hayallerim peşinden gitmem.
Hayallerinin peşinden gidiyorsun.
Evet.
Nedir idealin?
E, tiyatrocu olmak, tiyatroyla ilgilenmek.
Aa, oyunculuğu seviyorsun.
Evet.
Harikasın. Ee, oldu mu deneyimlerin?
E, yani kurslar. Şu anda kurslar, konservatuara hazırlanıyorum.
Nerede kursa gidiyorsun?
E, henüz başlayacağım. E, şeyde okul kurslarına gittim bazı.
Nerede?
Bursa'dayım.
Öyle mi?
Hı hı.
Eyvallah. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Süpersin. Sağ olun.
İyi günler.
Ören'e gelmek abi.
Vallahi mi?
En doğru şey.
Ne zamandan beri geliyorsun abi?
Doğduğumdan beri abi.
Vallahi.
Burada doğmak bir ayrımcılıktır abi.
Abi süper.
Yalan söylüyor, Balıkesir değil kendisi.
Nereli? Balıkesirli mi?
Bursalı abi kendisi.
Hadi canım.
Tabii.
Ama biliyor abi hayatı.
Tabii.
Biliyor abi, biliyor.
Eyvallah, sen değil mi?
Ben konuşmak istemiyorum abi.
E, yaz da ver abi.
Neye vereyim abi?
Yaz da ver.
Yok sağ ol abi.
Üniversite okumak.
Okudun bitti mi abi?
Bitti.
Ne oldun abi?
Mezun oldum.
Alanın?
İşletme.
İşletme.
Evet.
Abi ne yapacaksın? İşleteceksin mi bizi?
Yani başladım bakalım bir şeyleri işletmeye, evet.
Vallahi. Abi başarılar diliyorum hayatında.
Teşekkür ederim.
İnşallah e, ilerideki hedeflerin neyse onlara ulaşırsın.
Sağ olun.
Hayatında başarılar diliyorum. Evlenirsin, mutlu olursun, çocukların olur, torunların olur, değil mi?
Umarım. Evet.
Harikasın. Eyvallah, başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Hemen sendeyim.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin? Afiyet olsun.
İyiyim, teşekkür ederim.
Hayatında yaptığın en doğru şey.
Galiba ortaokulu bit- yani ilkokulu bitirmekte bıktım çünkü.
O diye. <laughs> Eyvallah. Nedir peki idealin? Ne olmak istiyorsun?
Ya en fazla veteriner olmak istiyorum.
Diyorsun.
Evet.
E, hedefin o mu yani?
E, hedefim veteriner.
Başarılar diliyorum sana da. Hemen sizdeyim hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Hayatınızda yaptığınız en doğru şey.
Buraya gelmek çok güzel.
Beğendiniz mi?
Çok beğendim.
Ne zaman geldiniz ilk?
İlk defa iki gün önce geldik işte.
Öyle mi?
Evet.
Aa, çok mu beğendiniz?
Çok beğendim.
Harikasınız. Nasıl geçiyor tatil?
Yani Türkiye'nin incilerinden biri burası.
Eyvallah.
Çok beğendim.
Harikasınız. Nereden geldiniz?
Bursa'dan
Eyvallah. Daha önce nerelere gidiyordunuz?
Kuşadası, e, birçok yere gittik ama burayı en çok burayı beğendim.
Harikasınız.
Çok güzel burası.
Daha biraz doğal, bakir değil mi?
Evet, insanları çok nezih, ortam güzel.
Eyvallah. Süpersiniz. İyi tatiller diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.